Sakalsız imamın arkasından namaz okumak olur mu olmaz mı? Ya da ilmi var, emeli yok. O hocanın arkasından namaz okumak caiz mi? Yok, caiz değil mi?
Sakalsız olsanın arkasında namaz kılınmak mecburiyetten caizdir. Çünkü sakal çifir, sakalı tıraş etmek çifir değil, büyük günahtır. Eğer inanarak etse, yani ben sakal sünnet değil diye tıraş etse Allah korusun sünneti reddetmiş olur. Yerine göre kafir de olur. Ama sakal sünnettir. Bıraksan olur. Birçoku böyle zannediyor. Bıraksan olur, bırakmasan olmaz. Bıraksan ecrin var, bırakmasan bir şey kaybetmemişsin. Böyle anlatılmış insanlara. Böyle anlıyorsa arkasıyca namaz kılınır. Ama yanında başka bir yerde yakın bir cami var ise sakallı, sen onun arkasıyla gidip namaz kılacaksın. Çünkü sakal Resulullah'ın emridir. Emretmiş sakalı serbest bırakın diyor. Evet. Bir kısım insan diyor ya niye sakal emri olunmuş? Soru yanlış. Soru yanlıştır. Niye sakal nedir? Niye senin saçın var? Niye kaşın var? Niye dişin var? Soracaksın. Aynen soru. Sakalı Allah yaratmış burada. Sakalı yaratmış, ben tıraş ediyorum daha güzel oluyor. O zaman niye kadında sakal yaratmadı Allah Teala? Hiç sakallı kadın gördünüz mü? Niye sakallı kadın yoktur? Allah Teala onu öyle uygun görmüş. Sakallı erkeğe uygun görmüş. Ya sakal pis tüytür alırım. Hayır. Lekad kerremna beni Adem. Adem oğlunu ikram ettik biz. Mükerrem kıldık. Yüz de insanın en mükerrem yeridir. Allah nasıl sana? Ya pis tüyleri aldığımız gibi, etek tıraşı, koltuk tıraşı ettiğimiz gibi sakalı da ediyoruz. Ya bu ne bir batıl kıyastır. Allah Teala diyor fıtrattandır. 10 tane şey. İçinde ne var? Etek tıraşıyla koltuk altının tıraşı var. Bu fıtrattandır. Tırnak kesmek. Bunlar pis şeylerdir, temizlemek. Niye demedi sakalı? Tam tersine şeriat dedi sakalı uzun bırakın, serbest bırakın, ellemeyin vesaire. Resulullah emretmiştir. Emir sigasıyla. Utrukul luha, u'ful luha, urhur ruha, liha. Hepsi nedir? Emir sigasıdır. Evet, sakal sünnet Resulullah'ın sünnetidir ama namaz sünnetleri gibi değil. Yapsam bir ecrim var, yapmasam bir şey kaybetmemişim. Hayır. Sakalın kesmesinde dört imam, dört mezhep imamı, hak mezhep imamları, ehli sünnet icma etmiştir. Sakalı kesmek haramdır, cezası var. Eskiden fıkıh kitaplarında ve uygulanmış bir tane büyük bir cürüm işleseydir, sakalını tıraş edermişler alay babından.
Nasıl bir taneni çırpçıplak ederler, külot katında çıkartırlar, alay ederler onunla. He? Sakalını tıraş edermişler. Alay babından. Eşeğe de ters mindirirmişler onu. Evet. Onun için sakal dört mezhepte tıraşı haramdır.